Bunu bir ben, bir de Yaradan bilir. Meğer ne çok özlemişim seni. Eller bu sevdayı sıradan bilir. Yüreğime gizlemişim ben seni. Beyazlar içinde, morlar içinde, vardan da ötesin varlar içinde. Tutuşup yanarken harlar içinde, sevdalara közlemişim ben seni. Pınardan berraksın öz dilim gibi, düşlerime girdin sevgilim gibi, Yeşilçam'dan eski bir film gibi, dönüp dönüp izlemişim ben seni. Arif'i başını eğmesin diye, saçına yadeli değmesin diye, sırrımı başkası duymasın diye, uzaklardan gözlemişim ben seni.